Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile gazeteci Uğur Dündar arasındaki kepaze polemiği gündem oldu. Kılıçdaroğlu kendisinin C H P halktan ve halkın sorunlarından uzaklaşıyor yorumu yaptığı iddiasına demek ki C H P doğru yolda ifadesiyle yanıt veren Uğur Dündar'a kepaze dedi. Uğur Dündar ise Kılıçdaroğlu'nu haklı, yıllarca böyle birini desteklemiş olmam kepazelikmiş sözleriyle yanıtladı.
Yani bence şey, yani gerçeklerin ortaya çıkması açısından <laughs> güzel bir şey olmuş. Yani e, mesela Uğur Dündar başka kepazelikleri var mı şimdi? Bunu kabul ediyor. Ben bir kepazelik yaptım diyor. Nedir kepazeliğim? Kılıçdaroğlu'nu destekledim yıllarca. Peki mesela Uğur Dündar'a soralım. Sen mesela Ekmeleddin İhsanoğlu'nu desteklediğinde de kepazelik yaptın mı? Sen bugüne kadar C H P'nin içerisinde devrimlere karşı harekete geçen C H P'lere sessiz kaldığın için kepazelik yaptın mı? Halk T V'de olanlara sessiz kaldığın için kepazelik yaptın mı? Bu ülkede sürekli ama sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyon yapan FETÖ ve P K K'ya karşı herhangi bir şekilde ya sen ne yapıyorsun bu C H P olarak bunları nasıl buraya alıyorsun diye söyle, söyledin mi, söylemedin mi? Söylemediysen kepazelik yaptın mı? Şimdi herkes bir sırasın. Ben şurada kepazelik yaptım, ben burada yapmadım diye. Kılıçdaroğlu siz kepazelik diyor. O da diyor ki ben kepazeymişim, doğru, kepazelik yaptım. Seni destekleyerek yaptım. Biz o zamanlar desteklemeyin bu adamı dediğimizde bize kepaze diyenler şimdi kendilerine kepaze diyorlar.